Liza ile ilk baş başa parka gelişimiz bugün. Tarabya Parkı. Dur bir telefon beni arıyor Lizoş. Lizoş kahve içmeye gidelim mi? Gidelim mi? İster misin? Yavaşça in o zaman. Flat White Lizoş'um da baby chino'sunu aldı. Ham yap ham.
Ne bu?
Ham yap Liza. Oh. Yavaş yavaş al, minik minik. Liza cookie'ni süte batır.
A. Bu.
Bu kahve. İçtikten sonra koy oraya.
Kapı. Kapı.
Evet kapı.
Kapı.
Liza.
Soğuksa ver bana o zaman. Tamam tamam ama bu güzel dondurma.
My. My.
Benim.
Me.
Bu benim, evet.
Bu.
O da senin.
Boom. Boom. Mmm. Boom. Okay, now it's time to rinse you off. I'm scared. I don't want to be rinsed off. Oh, don't worry. It's not scary. I'm gonna put my hand right here so I don't get any soap in my eye. Have a good day at school. Time home. Ring, ring. The phone. Hello? That's so silly. Oh no! These cars have been slimed.
<gasps>
Aman.
Cool.
Oy, kıyamam. Liza hadi gel, Enes abi gelecek, aşağı inelim. Hadi gel. Hadi kalk. Kalk kalk kalk. Ay. Hadi gel. Hadi gel çıkalım. Ay Liza yine düştü ya. Of oldu. Hadi gel. Ay Liza.
Ay benim güzel kızım.
O.
Aa.
Go. A. A. Cool. A. G.
Annesi getir öpeyim. Gel, gel kızım öpeyim kolunu gel. Gel kolunu öpeyim de geçsin. Hangi kolun bakayım ben öpeyim. Geçti mi? Ama düşme gene, tamam mı?
Aa, Liza ne oldu?
Ay Liza.
Bir şey oldu mu kızım? Kızım bir şey oldu mu? Öpeyim mi? Neren acıdı? Ha? Neren acıdı? Belim mi acıdı? Döveyim orayı ben. Ah, eh, eh, eh.
Ben aşağı Lizoş bir şu saçını çekeceğim öyle. Dur açacağım. Şu saçını bir çekeyim şurasını. Arkadan uzamış saçını şöyle. Bayağı çıkmış şuradan. <laughs> Tamam açayım hadi. Toga bay bay yap. Tok uyuyor Liza. Uyuyor uyuyor gel. Gel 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 uyuyor. Bay bay. Gel.
Anne.
Gel. Pap papatya.
Çiçi. Çiçi. Çi.
Gidiyoruz koş. Koş Liza koş. Koş papatyalara gidiyoruz koş. Liza inanamayacaksın. Bak orada gel gel.
Kız bu ne güzellik.
Gel koş. Gel koş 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 koş. Liza şu çiçeklere bak. Her yerdeler Liza. İnanılmaz. <laughs> Liza. Oh.
Çiçek.
Oh.
Oh. Getir. Ver kızım ver.
Çiçek.
Teşekkür ederim.
Liza o çiçeğin adı papatya.
Çiçek. Çiçek.
Evet.
Çiçek. Çiçek.
Sanki ben şapkasını çantama koyayım istersen. Liza.
Bu. Bu. Bu.
Ver bana. Ay.
Bu kaka.
Sana ver. Tamam ona ver. <laughs>
Ne? Ne?
Bana ver. <laughs>
Ki çiçeğin değerini bilene verilir çocuk.
Gerçekten. Ben şuradan kenardan. <laughs>
Hala duruyor bende verdiğin ilk çiçek. Vallahi.
Gerçekten mi? Oh güzel mi kokuyor?
Koku.
Çok mu güzel kokuyor? Ver koklayayım.
Koku.
Oh.
Wa.
Ah.
Bu. Aço. Bob.
Hop yatsın, çimlere yatsın Liza. Bırak yatsın.
Aço.
Otursun mu?
Aço.
Yat kızım yat.
<laughs> Oh. Bir tane de sana şundan vereyim o zaman Liza, kokla şöyle.
Çıkmama şansı yok. Benim birebir konuştuğum var. Anladın mı? Ben bir şey bilmesem seni arabada
Sen...
Ku.
net konuşmam.
Ay Liza. Dur kulağının dışından bir tane takalım. Hop. Liza. <laughs> Liza, sana bir şey soracağım. Çok önemli bir şey soracağım.
Bu.
Yay! <laughs> Tamam. Oh!
Pachu.
Ben pasta yemeye gidiyorum gel.
Pachu.
Gel pasta yemeye gidiyorum ben gel. Gel tut elimden pasta yemeye gidelim.
Pachu.
Pasta.
Chu.
Pasta.
Üfle kızım.
Aşkım telefonunu alsaydın keşke orada. Aşkım Liza gel üfleyelim.
Hadi üfle kızım.
Ama değme Liza, yanarsın. Üfle Liza. Puf yap.
Hadi bunu da.
Bravo Liza.
Bebeğim.
Rica ederim bebeğim. İyi ki varsın bebeğim.
Hadi, hadi hep beraber yiyelim. Pasta yiyelim mi Liza? Nasıl ilgiyi hemen üstüne çekiyor? Hadi pasta yiyelim abisi.
Hadi annesi kes o zaman.
Bize bıçak getirelim.
Ben aşağıda kestiriyorum.
Güzel pasta ama.
Tamamdır. Şey çileklerinden Liza'nın üstüne birazcık koyarsanız çilek.
Tamam abla.
Sen mi
Liza
Ben getiriyorum bunu.
keseceksin?
getirecek.
Aşağıda ablalar kestireyim abi iki dakika.
Ha kestir abla.
Liza'ya böyle
Diyemez. Ara, sen dedin ya telefonlarına bakmıyormuş.
Liza.
Ben bile dedim oğlum o çocuk bizim işimiz, bizim kardeşimiz. Niye bakmıyorsun telefonlarına? Bu kelimem bile yeter. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bu kelimem bile benim ona açık verdi. Ondan sonra attı parayı.
Ondan önce de atmıştı. Sonra bir daha attı işte.
Heh.
dört bin mi beş bin böyle attı.
Yani o kelime bile yeter yani. Geçmişi boş ver, o kelime bile yeter.
Abi bana desen ben, ben bile güvenirim yani. Ne yapacaksan kardeşim diyorsun, ben daha ne diyeceğim?
Evet, o kelime bile yeter. Annesi. Ha, tamam buraya koyayım da buradan al. Bir daha. Ama gerçekten çok lezzetliymiş.
Uzun zamandır yediğim en güzel pasta aşkım. Artık bundan alırız.
İyi ki varsın bebeğim.
Sen de aşkım.
Ben de şaşırdım ama.
Şöyle çiçeklerimi de çekeyim bari.
Gerçi orası
Lizoş. Güzel mi pasta?
Biz bir ara havuçlu kek alırdık ya oraya.
Çok güzel galiba ha? Baba. Baba güzel seçmiş.
Ayrı bir havuçlu kek de satıyor.